Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün yabani güvercinleri besliyorum. Şurada da yavrulardan hünkârı getirdim arkadaşlar. Buraya bırakacağım. Bakalım kalacaklar mı? Tekrardan eve gidecekler mi? Yavrular zaten uçmaya başlamıştı yavaş yavaş arkadaşlar. Yani inşallah yavrular eve gelmez. Buradan bu arada buradan ev arkadaşlar 5 kilometre var. Bundan önce şurada ileride şey bırakmıştım. Kuşları ileriden bırakmıştım. Hünkârı'yla postayı da buradan bıraktım. Bundan önce eve geldilerdi. Ama inşallah hünkârı da gelmez yani. Kuşlar bildiğiniz üzere birçok videoları tamamını izlediyseniz birçok videoda bahsetmiştim arkadaşlar. Çünkü kuşlara şikayet geldiği için kuşları evden kaldırmayı düşünüyordum. Zaten kaldıramıyordum. Şimdi zaten geçen evin sahibiyle ne konuştum yani. Hadi bir kuş kalsın dedi. Sıkıntı yok dedi. Ama ben yani elimden geldikçe hiç kuş kovmamaya çalışacağım arkadaşlar. Kuşların tamamını elden çıkmayı düşünüyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar, bu yavrular burada kalırsa iyi olur. Sürekli yer beslerim onları. Bakalım hünkârı eve gelecek mi? Bakın arkadaşlar, kuşlar şaştılar. Yani inşallah eve gitmezler, burada kalırlar. Bak şöyle. Hünkârı uçacak şimdi. Hünkârı uçtu bir arkadaşlar. Bakın yavrular çıktılar. Hünkârı eve doğru gidiyor, bilmiyorum gider mi artık. Vallahi gidecek gibi görünüyor. Evet, yavrular da uçtu bak. Yavrular biraz şaştılar tabii ki ne. Ağaca kondular. Enteresan bir durum var. Çocuk kovalıyor kuşlar arkadaşlar. Yavrulara bakın arkadaşlar, yavrular ağaca kondu. Korktular tabii ki. Yavrular uçuyor arkadaşlar. Yavrulara bakın, havalandılar. Tabii inşallah burada kalırlar. Bak. Tekrardan geldi, bu ağaca konacaklar. Yere de konuyorlar. Bak ne tarafa gittiler. Öbür tarafa doğru bastı gittiler.
Bak. Ta ileride direğin başına attı. Bu da büyük olan da uçuyor arkadaşlar. Ağacın arkasına doğru gitti. Bakalım burada kalacaklar mı? Yoksa bakın arkadaşlar, büyük olan daha uçuyor. Anneleriyle birlikte kalksalardı giderlerdi bence eve. Çünkü anne bak o da direğin başına attı arkadaşlar. Öbür yavru da yanına gidiyor. O kalktı mı geri o tarafa gidiyorlar bak. Tam şuradalar bakın arkadaşlar. Tam gittiler. Binanın başındaki balkondaki ağaca attılar arkadaşlar. Herhalde bir balkon var. Balkonun üzerinde de ağaç vardı. Ağacın üzerine attılar. Yani buralarda ileride kuş besleyen var arkadaşlar. Ya giderler o kuş besleyen yakalayabilir. Ya da buralarda takılı kalırlar yani. Eğer buralarda kalırlarsa daha sonra gelir bakarız. Buradalar mı yoksa mı? Yakalanmışlar mı? Bu arada bayağı da yabani var arkadaşlar burada. Ama hünkari yanılmazsam gitti yani, direkt bu tarafa bastı gitti. Çünkü bundan önce postayla birlikte bıraktım arkadaşlar. Postayla burada bayağı gezdiler. Daha sonra eve gittilerdi. Ama şimdi hünkari direkt bastı bu tarafa gitti. Hiç gezmedi yani. Bakalım ya bulabilecek mi? Ya bulmazsa daha iyi olur. Bulursa da yapacak bir şey yok. Yavrular daha balkondalar arkadaşlar. Güzel yere gitti kondular vallahi. Bak kalktılar arkadaşlar. İleriye doğru gittiler. İkisi birlikte uçuyor bak. Tam bu tarafa uçuyor arkadaşlar. Birisi bu tarafa geldi, birisi öbür tarafa gitti. Tekrardan arkasına geliyor bak. Birisi şurada arkadaşlar. Küçük olan orada. Aa, ikisi de burada arkadaşlar bak. Bak telefon odaklanıyor. İkisi de aynı yerde uçup duruyorlar. Bakın. Bayağı da iyi uçuyorlar arkadaşlar. Zaten benim yanımda bakın yükseldiler. Bayağı da yükseldiler arkadaşlar. Hünkârı olsa bunlar kesin götürür eve. Tam o şeyin üzerine atacak bak. Yüksek bir yere atıyor. Tam oraya kondu. Yüksek, en yüksek yere kondu arkadaşlar.
Şurada da iki tane köpek var arkadaşlar. Biri kurt tarzı, bir de bilmiyorum ne artık. Güvercinler en yüksek yere konur yavrular arkadaşlar. Bakın ne kadar yüksek. Yavrular ama orada kalmaz arkadaşlar. Biraz kalırlar, tekrardan uçarlar. Sürekli bir uçma eylemindeler. Evde de böyle durmuyorlar. Sürekli sağa sola uçuyorlardı. Hatta bir iki defa gittiler, geri geldiler arkadaşlar. Alışıyorlardı yani, alışma sürecinde. Ama kuşların maalesef evden çıkmak zorunda kaldı. Bence yerin olmazsa hiç kuş beslemeyeceğim arkadaşlar. Yani evin sahibiyle konuştum, aslında bana bir şey demiyordu. Yani bana, tamam dedi, bir kuş kalsın dedi, zararı yok dedi. Çünkü zaten kumrulardan dolayı şey oluyordu arkadaşlar. Yani kumrular sıkıntı çıkarıyordu. Artık dışarıda da yemleme yapmadığım için kumrular gelmiyordu. Güvercinlerimiz de azalmıştı. Bayağı kuşlar bazıları da gitmişti zaten. Yani o yüzden sıkıntı yoktu. Ama ben soğudum arkadaşlar. Kuşlardan bir defa şikayet geldi. Yani artık kuş beslemeden müthiş soğudum. İşte o yüzden kuşları tamamen evden çıkmayı düşünüyorum. Zaten şimdi bugün kalktığımda Beyaz Posta'da görünmüyordu arkadaşlar. Beyaz Posta bildiğiniz üzere 20 kilometreden bıraktık. Tekrardan eve geldi. Ama o Beyaz Posta eski yerini bulmuş olabilir arkadaşlar. Çünkü o Beyaz Posta sürekli gidip gezip geliyordu. O eski yerini bulduysa eski yerine gitmiş olabilir. Yani şimdi evde sadece kalan kuşlar şekeriyle mavi posta. Hünkari de gittiyse Hünkari de demek ki ne. Hünkari bence kesin gitti. Buralarda hiç gezmedi. Direkt bastı. Eve doğru gitti arkadaşlar. Ya bu tarafa gitti. Evin yönü o tarafta, bilmiyorum. Artık başka tarafa gittiyse oradan ini. Ama yavrular bakın tam şeyde duruyorlar. Bak görüyor musunuz? Yakınlaştırayım. Bakın arkadaşlar. Yavrular tam en yüksek yere attı. İkisi de oradalar. Şurada da bir değişik bir kuş var bakın arkadaşlar. Tepeli paçalı. Enteresan bir durum oldu arkadaşlar. Kuşlar hiç kalmadı. Yani yerde direkt çıkart, kutudan çıkan bastı gitti.
Yabanilere de bu arada bayağı yem getirdim. Yavrular bayağı gezer burada. Yani yenik düştüklerinde illaki ya buraya yere inerler. Çünkü buradan kalktıkları için arkadaşlar ya bu kuşların arasına alışabilirler. Çünkü bu kuşların yeri de burada. Hemen direkt karşıya gidiyorlar. Sürekli orada kalıyorlar. Ya onlar da oradan yanlarına inip yanlarında kalabilirler. Burada kalırlarsa bazen eğer yemleme yaparız arkadaşlar. Videoyu çekmiş oluruz. Zaten başka da yapacak bir şey yok. Yani bugünkü videomuz pek iyi olmadı arkadaşlar. Yani işte yerimiz olmadığından dolayı kuşları elden çıkmak zorunda. Zaten burada kuş pazarı vesaire vesaire diye bir şey yok arkadaşlar. Yani kuş pazarında ya da başka birisi kuş besliyor. Onlara satma gibi bir durumumuz da yok. Biz de böyle bir şey yaptık. Umarım güzel bir şey yaptık. Bilmiyorum ne yapacağım. Yani pek güzel bir şey olmadı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elden çıkmak zorunda olduğum için ben de öyle bir şey yaptım. Da hala orada duruyorlar arkadaşlar. Ha şöyle bir zoom yapalım. Bak. Çok güzel yere de kondular. Bayağı da iyi uçtular arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ya zaten bir hafta daha kalsalar bu kuşlar buradan eve de gidebilir. Ama orada bir hareketli oldu arkadaşlar. O kuşlarda bir hareketlilik var orada. Şimdi oradan havalanabilirler. Buraya gelmeye çalıştılar ama gelemediler. Bir daha arkadaşlar bakalım hünkari tekrardan eve gitmiş mi acaba? Bence kesin gitmiş çünkü buralarda hiç görünmüyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle oldu. Pek güzel bir video olmadı ama yapacak bir şey yok.
Umarım güzel bir video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese selam. Bu arada şimdi kuşları elden çıkmayı düşünüyorum. İnşallah başka bir yerde, yani başka bir zaman belki kuş beslemeye tekrardan başlayabilirim. Ama şimdilik elden tamamını çıkmayı düşünüyorum arkadaşlar. Herkese selam. Bu arada bu videoda son videom olabilir. Yani video buraya izlediyseniz bilmiyorum ama. Olabilir, bundan sonra video çekmeyebilirim. Yani bir süreliğine ara vereceğim zaten video çekmeye de, kuş beslemeye de arkadaşlar. Daha sonra bilmiyorum artık. Allah ne gösterirse. Herkese selam arkadaşlar.